Ee, öncelikle bir Mevlana Sufi e, takvimi hazırladık. Binlerce bastırarak e, o takvimleri dağıttık. Herkesin evinde her gün, her ay bakabileceği bir Mevlana etkinlikleri olsun, Mevlana takvimi olsun diye. Hollanda bir ve Hollanda iki televizyonlarında yirmi yedişer dakikalık altyazılı Hazreti Pir ve düşüncesini, Mevlevilik ve Konya kültürünü anlatan e, D V D belgeseli yap. Bilenleriniz bilir. Türkçe Mesnevi okumak ve anlamak bile zor olsa gerek ki biz onu hem anlayacağız, hem tercüme edeceğiz, hem de Hollandalıların anladığı bir dilde sunacağız.
Nerede kalmıştı?
Konya kriterleri de kalmışsınız hocam.
Konya kriterlerine karşı Konya kriterleri iki bin on yılı.
Yedi öğütte.
Yok, bilemediniz. <laughs>
Biraz geriden. <laughs>
Mesnevi'yi Hollandaca tercüme eden arkadaşımız aynı zamanda Konya Kriterleri adında bir kitap kaleme aldı ve onu Hollandaca olarak yayınladı demiştim herhalde. Veya demek üzereydim.
Onu dememiştiniz.
Dememiş miydim? <laughs> O zaman tamam.
Yeni, yeni demiştiniz.
Tamam.
Şimdi söylemiş oldum.
Tamam, gelen cümle oydu arkadan. Daha sonra Konya Kriterleri e, Leiden Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi'nde tartışıldı. Ve ciddi de bir e, ilgi gördü. Ben dün de ilk defa Konya'da Selçuk Üniversitesi'nde Konya kriterlerini Türk kamuoyuyla tartıştık. E, ve Konya e, ve Mevlana etkinliklerinin Hollanda'daki son aşaması Konya kriterleriyle devam ediyor. Tabii Konya kriterleri Hollanda'da başladı. üç beş ayrı merkezde de e, tartışıldı. Ama önümüzdeki aylardaki ilk hedefimiz Avrupa'nın başkentleri olan Frankfurt, Viyana, Brüksel, Paris gibi, hatta Kopenhag'da Konya kriterlerini tartışmaya açmak olacak. Yine şöyle bir D V D hazırlandı. on üç dakika. Ee, bu yirmi beş yılda Hollanda'da yapılan etkinliklerin bir sadece herkeste var değil mi?
Evet, evet.
Evet. Başlıklarının e, tespiti. Tabii bu D V D'yi hazırlarken bir başka proje ortaya çıktı. Farkında olmadan. O da şu. Bu Hollanda'da Mevlana ve Konya etkinlikleri. Bunun bir de tersi çıktı karşımıza. O da şu. Hollanda'dan hareketle, Hollanda'dan düşünülerek Konya ve çevresinde yapılan proje ve etkinlikler dizisi, silsilesi çıktı karşımıza. İşte Sivil Toplum Akademisi'nden Akören'deki ne köyü? İçme suyuna varıncaya kadar, tekerlekli sandalyeden Belkuyu, <laughs> evet.
Belkuyu. Belkuyu.
Akşehir'deki
Dutlu vardı.
ne dişki dikiş kursu, evet, gibi onlarca proje yirmi beş yıl içerisinde yapılmış. Şimdi e, vardıktan sonra önümüzdeki günlerde bir de bunun tam tersi Hollanda merkezli Konya ve çevresinde yapılan etkinliklerle ilgili bir e, D V D hazırlayacağız. Bir fikir oluştuysa kendimi mutlu hissedeceğim. Ben burada sözlerimi e, bitiriyorum. Tabii ki sorularınız ve cevaplarla devam ederim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Yani insanların şu anda mesneviyle irtibatı ne düzeyde Hollanda'da?
Şimdi ilk açılış, yani tanıtım gününde kurduğumuz standte Mesnevi kalmadı. Yani altı cilt. Tabii biz satın alanların da listesini aldık ve niye aldıklarını da yazdık yani. İleride irtibata geçmemiz için. Ee, her hafta olmasa bile iki haftada iki üç tane e, sipariş geliyor. Mesnevi nasıl temin ederiz diye. E, bence e, merkezi kütüphane var Hollanda'da. Oraya iki tane örnek gönderdik. O örnekten hareketle onların yedi yüz elli kütüphaneye göndereceği bir e, bülten olacak. Öyle zannediyorum ki o bülten kütüphanelere ulaştığı an bu sayı daha artacak. Ama önemli olan Mesnevi'nin dağıtılması değil. Önemli olan Mesnevi alanların okuması ve anlaması.
Rotterdam Üniversitesi, İslam Üniversitesi veya İslami okullar kendi öğrencilerimiz Mesnevi'nin neresinde? Onlara bir şeyler verebildik mi? Onların okuma imkanları söz konusu mu? Onların iyi örnekliğinde tabii ki Avrupa'ya yeni tercümelerle beraber açılma durumundaki beklentileri belki ben bir değerlendirmenizi isterim.
Evet, yani hedef kitlemiz daha çok. Hollanda'da ateizm birinci sırada. Yani yüzde altmışları aşan bir hiçe inanan, yani ortada gezen böyle. Ama bir şey arayanlar var ya. Yüzde altmış oranında bunun. Bunlar mistisizme biraz daha yakın. Yani metafiziğe inanmak istiyorlar. Ee, biz bu tür grupları hedef alarak, akil adamlar da onu söylüyor zaten. Bunların daha kolay ve hızlı bir şekilde Mesnevi'yi anlayacakları ve Mesnevi'nin mesajının onlara daha erken ulaşacağına yönünde kanaat belirttiler. Biz de aynı kanaati taşıyoruz. Tabii İslam Üniversitesi ve Avrupa İslam Üniversiteleri ortak çalışmalarımız olur ama onların gündeminde böyle bir e, madde yok.
Veyis Güngör, yirmi beş yıldır bir mücadele veriyorsunuz. yirmi beş yıldır bir e, mücadelenin içerisinde. Hedefiniz ne? Yani Hollanda'da siz ne yapmak istiyorsunuz? Neden Konya?
Bunu iki hafta önce solcu bir gazeteci sordu.
Güzel sormuş.
Biz de sağ cenahtan soruyoruz değil mi?
Ekim dergisinden eski solcu diyelim Sadık Bey tanır, Vedat Güntekin.
Evet. Evet.
<laughs> Evet. O da sordu. Sonra verdiğim cevaptan sonra köşe şey söyleşinin altına yazmış. Veyis Güngör'ü yıllardır işte şuradan şuradan tanıyorum, takip ediyorum, bilmem ne yapıyorum ama hoş sohbet. Yani ben Amsterdam'da ikamet ediyorum ama Konya'da ne oluyorsa heyecanlanıyorum.
Eyvallah.
Sadece Konya mı? Üsküp'te heyecanlanıyorum, onunla yetmiyor. Çünkü küreselleşmenin getirmiş olduğu sosyal sorumluluk var bireyin üzerinde. O da yetmiyor. Son on yıldır, son beş yıldır, sekiz yıldır Türkiye Cumhuriyeti Türk dış politikasının diasporada yaşayan Türk bireylerinin üzerine ve omuzlarına yüklemiş olduğu başka fonksiyonlar ve görevler de var, misyonlar da var. Onun da idrak içinde olduğundan dolayı bir ayağımız orada, diğer ayağımızla Kenya'yı da kendimize ders sayıyoruz. Urumçi'yi de, Akören'i de, dünyanın her tarafında. Teşekkür ediyorum.